Arkadaşlar merhaba. Evet, bugün size 5188 sayılı kanunun 7. maddesindeki arama yetkimize bir örnek vereceğim. Şimdi örnek veriyorum, kontrol noktasında görevlisiniz ve insanları yönlendiriyorsunuz. İşte lütfen telefonunuzu yan tarafa bırakın, çantanızı X-ray cihazına koyun gibi. Örnek veriyorum, bir şahıs geldi ve size şöyle bir soru yöneltti. Dedi ki sen beni neye göre arıyorsun? Bir arama kararın mı var? Neye göre arıyorsun sen beni ya? Evet, ne yapacağız arkadaşlar? Hiç panik yapmayacağız. Sadece söyleyeceğimiz tek kelime. Hanımefendi veya beyefendi, bu soruyu size kim yönelttiyse, ben sizi 5188 sayılı kanunun 7. maddesinin bana verdiği yetkiye dayanarak arıyorum. Kendinizi aratmıyorsanız sizi içeriye alamam. Bu kadar basit arkadaşlar. Çünkü bizim çıplak elle arama gibi bir yetkimiz var mı? Yok. X-ray cihazı, el dedektörü ve duyarlı kapıyla yapıyoruz bu işi, değil mi? Kapı dedektörüyle yapıyoruz. Eğer kendini aratmıyorsa içeriye almayacağız. Ha şöyle bir talepte bulunabilir. Diyebilir ki o zaman bana bir tutanak verin. Hay hay, hemen bir arama tutanağı, ama şahsın talebi üzerine bu tutanağı tuttuğumuzu ve bir suretini elden kendisine teslim ettiğimizi tutanağa belirteceğiz arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Başka videolarda, başka derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.